Alo, günaydın arkadaşlar. Biraz daha evrensel olguları işlemeye karar verdim. Mesela bu İskandinav ülkeleriyle ilgili bazı e, belgeseller izlerken şeyi fark ettim. Özellikle İzlanda'da neredeyse hiç ağaç yok yani. Yani Norveç, İsveç'te çok büyük ülkeler ve kuzey bölgelerinde çok az ağaç var. Yani küçüklüğümüzden beri İskandinav hayranlığı var ama şimdi bu kadar ağaçsız memleketler geleceğini de düşünmek lazım. Son zamanlarda heat wave, yani ısı dalgası oluştu bu ülkelerde ve çok ciddi problemler var. Yani düşünüyorum, İtalya'nın Alp dağlarında daha fazla ağaç var yani bu ülkelere göre. Yani Alp dağlarının zirvelerine yakın yerlerine kadar ağaçlar var. Mesela Piemonte bölgesindeki o Gran Paradiso'da inanılmaz ağaçlar var. İtalya gerçekten unbeatable, yani rakipsiz bir ülke. Tabii buna rağmen e, seçenekler üzerinde düşünmek lazım. Ya bu ağaç açısından dünyanın en iyi ülkeleri, e, yani dağlık ülkelerde Butan, denize yakın ülkelerde Seyşel diye biliyorum. Orman oranı en yüksek ülkeler, her ikisi de küçük ülkeler. Derken bu arada sabahın köründe inşaat gürültüsü var, çok uzaktan görünüyor. İşte bu, yani görmeseniz de olur da sarı bir vinç çıkarmışlar. Yani sanki yeterince inşaat yok yeryüzünde gibi. Ne yapıyorlar? İnşaat bahanesiyle beş ağaç, inşaat bahanesiyle on ağaç diye diye hepsini kesiyorlar. Ağaçsız bir yeryüzü tanımı oluşturuyorlar. Ee, bu çok yani doğru bir yaşam şekli değil arkadaşlar. Ağaçsız yaşam diye bir şey yok yani. Hani ağaçların oksijene olan katkısını geçtik. İşte yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yani ünlü şarkıda geçtiği gibi ya da Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Yani işte bu bütün güzelliğinle o cennetin malısın. Bütün güzelliğinle o cennetin malısın. Ya yani bu değerli olan şeylerin bir tanesi de sürekli yetişen şeyler aslında ağaçlar yani. Ağaçlar hayatın vazgeçilmez unsurları gerçekten. Ee, bu arada Temmuz'un sonlarına dayandık artık. Havanın fazla ısınacağı yok ama yine de yaygara yapan insanlar var. Yok Ağustos çok sıcakmış, sekiz bin dereceymiş, insan eriyormuş falan. Özellikle Ağustos'ta insan ayıya dönüyormuş falan yani. Ne diyeyim artık ya, bu millet iyice aklını yitirmiş. Başka söyleyecek laf bulamıyorum.
Ee, öbür taraftan da tabii bu yani özellikle insan uyumasına falan engel olduğu için bu tür iklimlerden bir an önce kaçmak gerekiyor. O konuda da kimse yardım etmiyor artık, yani fazla oluruna bıraktık gibi. <laughs> Biraz havalar serinlese de yürüye yürüye gitsek aslında. Başka çaresi yok. Ulaşım yok çünkü buralarda. Hiçbir ulaşım şekli yok Covid'den dolayı. Yani Covid öncesi yeryüzündeki bütün ulaşım şekilleri şu an iptal oldu. En son yürüme opsiyonu da sıcaktan dolayı iptal oldu arkadaşlar. Biraz yani Türkiye'nin en kötü iline hapsolduk gibi bir şey oldu yani. Özellikle bu mevsimde en kötü il olduğu tartışılmaz yani bence hiç. Rakip yok yani en kötü il konusunda bu mevsimde. Ya tabii yine de iyimser olmaya çalışalım biraz. Ee, ağaç konusu çok önemli. Yani ağaçların Türkiye'de Kastamonu'da olduğunu biliyorum ama Kastamonu dışında genelde çok kötü bir profil var yani bütün illerde. Bartın'da biraz ağaç var. O da zaten Kastamonu'yla sınır. Bart, Bartın evet fena değil gerçekten ağaç yönünden. Sonradan il olan yerlerden birisi. Muhtemelen en yeşil değil mi? Sonradan il olanların hepsi kıraç genelde. Yani çoğunda neredeyse hiç ağaç yok. Aksaray'da bir tane ağaç varsa şaşarım ya il genelinde. Ha şeyde olabilir evet. Ihlara Vadisi'nde biraz ağaç var üç beş tane. Onları da çok yakında keserlerse şaşmam. Ya niye bu kadar gülünç bir ülkeye dönüştü bu Türkiye ya harbiden? Yani bu sivil toplum örgütleri nerelerde kardeşim? Politikacı ağaçları saymaz ki zaten. Bunu halkın yapması gerekiyor yani. Bir ağaca bir su dökmek, bir ağacı büyütmek. Artık ceviz ağacının, dut ağacı gibi ağaçların bile kıymeti kalmamış. Çok yazık yani. Onlar bizi besleyen ağaçlar. Zeytin ağacının kıymeti nerede? Neyse, iyi günler, hoşça kalın.